Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Sena Nur Işık'ın yapmış olduğu bir challenge'la geldim. Bu 9 günlük bir bayram tatilinde her güne bir video ve bu videoların içerikleri var. Ve bugünkü içerik ağlatan kitaplar, bizi ağlatan kitaplar. Ben şöyle hazırladım. Şu kadar. Ve şimdi tek tek beni ağlatan kitapları size gösteriyorum. Beni ağlatan ilk kitaba geçiyorum o zaman. İlk kitap Böğürtlen Kışı. Bu kitabı okuyanınız bilir aslında. Çünkü yılların kitabı, lise yılımdan beri en sevdiğim kitap diyebilirim. Buradaki Vera karakterinin yaşadığı o hayatla mücadelesi ve en sonunda oğlunu kaybetmesi ve bunun onun hayatına mal olması gerçekten okurken gözyaşlarınıza hakim olamayacağınız türde bir kitap. Okumadıysanız kesinlikle okumanızı öneririm. Sarah Gion'un kitaplarında genelde iki tane anlatıcı olur. Yani iki farklı karakter ağzından dinleriz olayları. Ve bunların en sonunda kitabın bir bağlantısı olur. O yüzden burada Vera'nın yaşadıklarını görüyoruz ve aynı zamanda Claire'in yaşadıklarını da görüyoruz. Ve gazeteci olan Claire aslında bir bağlantı kurarak Vera'ya ve oğluna ulaşıyor. Yani gerçekten çok çok güzel bir kitaptı. Okumadıysanız kesinlikle okumanızı öneririm. Bir diğer kitabım Sen Benim Diğer Yarımsın. Bu kitabı lise yılımda almıştım. TÜYAP'tan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Lise yıllarımda almıştım. Ta ne zamanın kitabı. Ama asla okuyamamıştım. Çünkü bir arkadaşım sonundan fena bahsetmişti. Ben dedim ki bu kitabı okuyamam. Çünkü gerçekten okurken gözyaşlarınızı falan tutamıyorsunuz. O yüzden çok direndim ama 2 yıl önce kitabı okudum. Hatta bakın ne kadar olduğu şöyle sararmış sayfalarından belli aslında. 2 yıl önce okudum ve gerçekten mahvoldum diyebilirim. Buradaki iki karakterimiz Poppy ve Noah aslında kitapta ruh ikiziler. Ve bu ruh ikizleri aslında onlara özel bir büyü taşırlar. Ne zaman yakınlaşsalar, ne zaman yan yana gelseler bir doğaüstü olay oluyor. Ve hiçbir şekilde yakın olmamaları lazım. Asla aynı ortamda bulunmamaları lazım. Çünkü her an bir doğa olayı ortaya çıkabilir, oluşabilir. O yüzden bunu kontrol eden bilimciler var. Ve bu durumda en kötü şey başlarına geliyor ve ikisi de birbirine aşık oluyor. En kötü şey, asla bir araya gelmemeleri gerekirken onlar birbirlerine aşık oluyorlar. Ve kitabın en sonunda yakalanıyorlar. Ve gerisini zaten tahmin ediyorsunuz. Şu an aklıma gelince bile duygulandım diyebilirim. Kesinlikle bu kitabı okuyabilirsiniz. Ama tabii yani diğerlerine nazaran burada fenaydı. Yani bu kitabı okumanızı çok isterim. Ben bile bu kadar geç okuduğum için biraz şeyim ama kesinlikle okumanızı isterim bu kitabı da.
Bir diğer kitabım Yaralasar serisinden ikinci kitabı. Maral Atmaca'yı biliyorsunuz. Yani bu seriyi biliyorsunuz. Bayağı bir ünlü seri oldu artık. Çünkü herkes okudu diyebilirim. Ve serideki benim için en kötü kitap buydu. Kitabın sonu aslında. Konusunu biliyorsunuzdur aslında. Bilmiyorsanız şuraya okuma maratonumu koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Konusu hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Kitabın ikincisinde ve sonunda, son sayfalarında ve bu kalan yarasaların hepsi yakalanıyor. Ve hepsi bir odada bir çeşit işkence gibi bir şeye maruz kalıyorlar ve kimin ölüp kimin ölmeyeceğini bilemiyoruz. Tabii kitabın sonuna doğru anlıyorsunuz kimin hani ölmüş olduğunu, kimin ölmemiş olduğunu. Ama tabii yaşayacaklar mı, yaşamayacaklar mı bilinmiyor. O yüzden direkt hemen 3. kitaba başlıyorsunuz. Ama orada sahnede bir gözlerim dolmadı değil, bir şuradan süzülmedi değil. O yüzden bu seriyi okuyorsanız hemen ikinin ardından üçüncünün yanında olduğunuza emin olmanız gerekiyor. Bir sonraki kitabım Her Kalp Kırılır. Burada aslında Beyah'ın yaşadıklarını gördükten sonra gerçekten ağladım diyebilirim. Çünkü okurken hissediyorsunuz gibi bir şey oluyor. Hem annesinin yanında yaşadıkları küçüklükten beri hem de babasının yanından gittikten sonra yaşadıkları, gerçekten ikisini karşılaştırınca farkı gerçekten görüyorsunuz. Kısaca konusundan bahsedecek olursam bizim baş karakterimiz Beyah küçüklükten beri annesinin yanında yaşıyor. Annesiyle babası ayrı ve annesi bir uyuşturucu bağımlısı. Babasının ona ne kadar para gönderse bile hepsini annesi uyuşturucuya yatırıyor. Hiçbir şekilde kızına vermiyor. Ve Beyah yani eve bile para girmediği için hani açlıktan artık çöpteki yemekleri ya da bir şekilde bir para bulmaya çalışıyor. Kendini geçindirmeye çalışıyor. Annesi öldükten sonra da aslında hiç üzülmüyor. Yani çünkü hani hayatı aslında annesi yokmuş gibi yaşadığı için onu çok da etkilemiyor aslında. Ama babasının yanına gittikten sonra yaşadığı hayatı görünce bir, nasıl desem, kendini aslında çok böyle yalnız hissediyor. Çok böyle içine kapanık bir şekilde kenarda duruyormuş gibi hissediyor. Çünkü babasının çok güzel bir hayatı var. Ama o annesinin yanında sefalet içinde yaşamak zorunda kalıyor. Ve bu yüzden babasına çok fazla sinirli mi artık, kırgın mı desem, bu şekilde. Kitap yani buralarını okurken çok böyle duygulanacağınız bir şekilde bir kitap diyebilirim size. Zaten yazarın bütün kitapları bu şekilde. O yüzden ne diyeceğimi bilemiyorum. Okuyabilirsiniz bu kitabı. Güzel bir kitaptı.
Bir diğer kitabım Bukalemun serisi. Aslında bütün kitaplarında, bu Aslıhan Doğan'ın bütün kitaplarında aslında bir başta hikaye hüzün verici. Ama benim en diğerlerinde bile hüzünlendiysem bu benim için en son nokta bir kitaptı diyebilirim. Ağır bir kitaptı. Çünkü burada Alaz'ın yaşadığı hayatı gördüm ve babasının gözlerinin önünde nasıl öldüğünü gördüm. Ve bunu okudum. Yani o aslında orada yaşadığı bir psikolojik sorundan dolayı hiç kimseye güvenmiyor ve hiç kimseye yaklaşamıyor bile. Uyuyamıyor bile, gece babasını gördüğü için uyuyamıyor bile. Uyuduğu anda direkt çığlıklar içinde uyanıyor. Ve bunu okurken gerçekten ağladım diyebilirim. Fena bir kitaptı. Bu seriyi okumadıysanız kesinlikle okumanızı isterim. Ve babasının bunu yapanlardan ve kendisine uykularını haram eden, adını saklamasına neden olan insanlardan intikamını çok güzel bir şekilde alıyor. Ve kesinlikle okumanızı istediğim bir seri. 5 kitaptan oluşan bir seri. Kesinlikle okumanızı istediğim bir seri. Çok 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 güzel diyebilirim size. Diğer iki serisinde de aynı şekilde hüzünlendim ama bunda gerçekten ağladım diyebilirim. Bir diğer kitabım bir klasik ve Lyon'da Düğün. Klasikler içinde genelde klasikleri okurken bir onun havasından mı kitabın yoksa bir şeyinden mi anlamadım ama sürekli böyle bir kasvet var klasiklerde. Belki daha önceki yazarlar olduğu içindir ama Lyon'da Düğün'ü okurken gerçekten ağladım. O iki aşığın kavuşmaları ve herkesin ona yardım edip evlenmelerini sağlamaları. En sonundaki ölüm ise gerçekten etkileyici bir şekilde bir kitaptı. Gerçekten en sevdiğim klasiklerden diyebilirim bu kitaba. Herkesin okumasını isterim bu klasiği. Çok böyle sayfaları değil. Toplasanız 50 sayfa falan. Şöyle. Ama okurken böyle gerçekten ağlamasanız bile çok duygulanacağınız bir klasik benim için. Gerçekten çok güzeldi. Aklıma geldikçe duygulandım. Bu da bu şekilde. Ve son kitabımı gösteriyorum. Ya belki de içinde en ağır olan benim için. Hilal Şehir 2, Gökyüzü ve Nefeshanesi. Gerçekten şuraya kadar hiçbir şekilde hani ağlamıyorsunuz. Gerçekten okurken duygulansanız bile asla ağlamıyorsunuz. Ama şurası sizi yıkıyor. Hele son sayfaları gerçekten oturup ağlayacağınız şekilde yazmış Sarah James. Benim Sarah James'ten okuduğum ilk seri bu ikinci kitap. Gerçekten okurken bunları nasıl yazdın diye bir hayrete düşüyorum yazar için. Kesinlikle herkesin okumasını istediğim bir kitap. Tabii artı 18 sahneleri de var. O yüzden ona göre okumanızı isterim. Ama okurken Şu son sayfa beni gerçekten ağlattı. Ve 3. kitabının 2 sene sonra çıkacak olması gerçekten çok çok üzüyor. Aklıma geldikçe bile duygulanıyorum, sesim değişiyor. Kesinlikle yani okumanızı çok istiyorum ama dayanamayacağınızı da biliyorum bu seri için. Bu kitapta ilk kitaptaki favori karakterimle bu kitaptaki favori karakterim çok farklı. Burada Run karakterine gerçekten ölüp bittim yani. Gerçekten. Ve 3. kitapta onu göremezsem büyük olay çıkar. Gerçekten büyük olay çıkar. Asla kitabı okuyamam. Benim için burada biter. Yıktın yani, yaktın bizi Sarah James diyorum. Ve benim bu videoda size gösterdiğim, ağladığım kitaplar tam tamına 7 tane kitap gösterdim size. Gerçekten içlerinde kitaplığımdaki içlerinden en ağladığım, böyle en duygusal olduğum kitapları seçmeye çalıştım. Gerçekten benim için bir tık zor oldu. Çünkü kolay kitaplarda ağlayan birisi değilim. Ve bunlar çok böyle istisnai durumlar içinde oldu benim için. Sena Nur Işık'ın yapmış olduğu bu challenge'da ben de katıldım ve size ilk videoda ağladığım kitapları gösterdim. Size ağlatan kitapları gösterdim. Siz de sizi ağlatan kitapları aşağı yoruma bırakabilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın.